Ödeşmeden evvel sakın ölmeyesin dediydin bana. Ödeşme vakti geldi Osman.
Kahpelikle bilemişsin pusadını. Fitneyle zırhlamışsın leşini. Şimdi ben de ecelin olacağım o vakit.
Nökerler, kimse karışmasın. Tadını çıkara çıkara geberteceğim Osman. Yanındaki alplerin için Erlik Han'ın oğullarını çağırdım.
Fitneyle zırhlamışsın leşini. Şimdi ben de ecelin olacağım o vakit.
Seni bizim elimizden kim kurtaracak gayrı?
Süleyman Şahoğlu Ertuğrul.